Evet, çok değerli sevgili izleyicilerim. Bu akşam sizlere Türk tarihinde, geçmiş tarihimizde atalarımızın yapmış olduğu bilimsel çalışmaların bir dönem sonra 1100 yıllarından itibaren duraksadığını görüyoruz. Bu duraksamanın nedenlerini sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi 700'lü yıllardan itibaren, yani Türkler Müslüman olmaya başladıktan itibaren, 700'lü yıllardan itibaren o dönemlerde daha <clears throat> bütün Türk toplumu Müslüman olmadan önce Türkler biliyorsunuz doğaya, güneşe ve doğanın oluşturduğu her şeye saygı ve sevgi duyarlardı. Onlar için eğlenceler tertip ederlerdi, eğlenirlerdi. Dünyaya gelişlerinin onlar için bir ödül olduğunu düşünürlerdi. Çünkü dünya yüzünde bakınız insan kadar donanımlı hiçbir canlı yoktur. Konuşmak, düşünmek, tasarım yapmak, uygulamak, rüyalar görmek, yani zihinsel görsel oluşturmak insana mahsus. Bazı hayvanlarda tabii ki kurgu yapabilmek var, tasarım yapabilmek var ama çok kısıtlıdır. Bu yüzden de Türk milleti, atalarımız, düşünen insanlar, doğaya inanan insanlar her zaman insanın dünyaya gelişini o insan için bir ödül olarak görmüşlerdir. Ve o ödül olarak gördükleri için de bu dünyayı en iyi şekilde yaşamak istemişlerdir. Araştırmak, farkında olmak, neler oluşmuş, nasıl oluşmuş bunları çok iyi anlamak istemişlerdir. Bu yüzden de çok çeşitli derin araştırmalara girmişlerdir. Sanatsal yönlerini çok öne çıkarmışlardır. Resimler yapmışlar, heykeller yapmışlar, altın eserleri oluşturmuşlar, altınlardan eserler yapmışlar ve dünyanın en sert taşı olan işte pırlanta taşından sonra gelen yeşim taşını işlemişler. Ondan çeşitli süs eşyaları yapmışlardır. Durum böyleyken bu tabii ki bir bilimselliktir. Bu ezbere durup dururken olabilecek bir şey değil. Bir şeyi üretmek zaten o üreteceğiniz şeyin anatomisini, yani olgusunu, neden oluştuğunu, nasıl oluştuğunu, nasıl şekillendiğini tabii ki bilmeniz gerekiyor. İşte atalarımız da bunu yaptılar. Bunu hem Avrasya'da Hem Anadolu'da, hem Mısır'da, hem Avrupa'da her yerde bunu yaptılar. Amerika'da da bunu yaptılar. Hala o İnka, Aztek ve Maya medeniyetlerinin, uygarlıklarının kalıntılarında baktığınız zaman bunları görüyorsunuz. Fakat 1100'lü yıllardan sonra o dönemin çok önemli filozoflarından Gazali bir bunalım sonucu bilimsel çalışmalarını terk ederek tasavvufi inanç tarafına dönerek çok da ciddi uğraşlar vererek çok sayıda kitaplar yazmıştır bu konuda. O bunalımının hastalık olarak söylüyor, yazıyorlar. O bunalımın neticesinde bilimden kopmak istemiş, kopmuş, hatta daha önce yaptıklarını, yazdıklarını neredeyse reddeder şekilde kenara ittirmiş ve tamamen inanca dönmüştür. İnanç biliyorsunuz, inanç bir şeyi görmek veya görmeden onu hissetmek, algılamak ve ona inandığını düşünmek. Ama bilimsel yanı yoktur. Şöyle ki, şimdi siz bir şeyin, herhangi bir nesnenin anatomisini bilirseniz, içeriğini, yapısını, nelerden oluştuğunu, nasıl oluştuğunu bilirseniz bu artık bilimselliğe dönüşüyor. Ama siz gördüğünüz bir şeye karşıdakine sadece inanırsanız, bir ağaç olabilir, herhangi bir şey olabilir, ne olursa olsun. Onun yapısını bilmeden sadece gördüğünüze inanırsanız o bir inançtır. Temeli, bilimsel bir temeli yoktur. Ayrıntılı bilgi sahibi değilsiniz demektir. Şimdi 1100'lü yıllara kadar yapılmış olan bizim tarihteki bütün filozoflarımızın, Farabi gibi, İbn Sina gibi, Harezmi gibi, El Cezire gibi çok önemli buluşlar oluşturmuş insanlarımızın bütün yaptıklarını terslemiştir, kabul etmemiştir, reddetmiştir, alay etmiştir hatta. Bu insan, bu Gazali o kadar etkili olmuştur ki bundan sonra, o 1100'lerden sonra hem Avrupa'da hem Asya'da Din, yani bilimselliğin dışında inanç hep öne çıkmıştır. Bu yüzden de Selçuklularda, Anadolu Selçuklularında, daha sonra Osmanlı'da, daha sonra işte Cumhuriyet döneminde, Atatürk'ten sonraki dönemde de hep din, inanç öne çıkarılmış, bilimsellik kenara itilmiştir, fabrikalar kapatılmıştır. Yani şunu söylemek istiyorum, o Gazali'nin 1100'deki etkisi hala devam etmektedir. Bu çok önemlidir. Bu bizim kendimizi, çocuğumuzu, geçmişimizi, atalarımızı, yaptıklarımızı, Anadolu'daki gelişmelere, Orta Asya'daki gelişmelerin tamamını etkilemiştir efendim. Yazılı kaynaklar bunu söylüyor. Şimdi burada neden, nasıl olduğu bu yazılı yasalar, yazılı belgeler kenara ittirilip, yazılı araştırmalar kenara ittirilip tamamen vahiy üzerine kurulan bir düzene dönülmüştür o tarihlerden sonra. Dolayısıyla da Batı gerçek bilgileri, alt bilgileri, deneysel bilgileri alıp ilerlerken işte Doğu'daki Doğu, Güney, Orta Asya'dakilerin tamamı gerilemiş, durağan bir döneme girmiştir. Bunun yani o kadar etkili olmuştur ki insanlar üzerinde hala bu bilimselliği hala kenara ittirenler, hala yok sayanlar, yok saymak isteyenler fevkalade çoktur. Ama Gazali neden bilimselliği bıraktı, inanç tarafına, vahiy tarafına döndü? Bu konunun da akademisyenler tarafından çok ciddi şekilde ama gerçek bilgilerle araştırılıp ortaya çıkarılması gerekir. Ve bunun da insanlığa sunulması gerekir. Bu sebeplerden, şu sebeplerden bu buna dönülmüştür. Bilimsellikten uzaklaşılmıştır. Biliyorsunuz Osmanlı zamanında hatta 900'lerde bulunan matbaa, bizim bilim insanlarımız tarafından Orta Asya'da bulunan matbaa 1400 küsürlerde Almanya'da Gutenberg tarafından bulunmuştur, işletmeye alınmıştır. Ama Osmanlı'ya 1700'lerden sonra gelmiş. 300 yıl kadar fark vardır arada.
Ve matbaanın da asıl ilk bulucusu Orta Asyalı, Türkistanlı Türklerdir. Bu bilgiyi de size kısaca vermek istiyorum. Şimdi efendim bu konunun ben ana bilgiler olarak size aktarıyorum tabii. Bunların bilimsellik açısında, daha doğrusu bu topluma sunulacak biçime bunların getirilmesi gerekir ve bunun da insanlarımıza öğretilmesi gerekir. Eğer müsaade edilirse bunun da insanlarımıza öğretilmesi gerekir ki biz karanlık dönemi aşalım. Avrupa bu vahiy düzeninden kurtularak, Martin Luther'le kurtularak vahiy düzeninden işte bilimsellik düzenine geçmiştir. Ama onların da o bilimselliğin temeli Türkistan'dır, Orta Asya'dır ve Anadolu'dur, Mezopotamya'dır. Bu bilgi hiç unutulmamalıdır. Yani temel insanlığın temeli, bilimin temeli bizim topraklarımızdadır. Atalarımızın oluşturduğu bilgilerdir. Bu da kısaca böyle efendim. Sizleri çok fazla sıkmamak için çok kısa kesiyorum. 10 dakikalık bir program da olmuş oldu. Bundan sonra bu konuları size kısa kısa anlatmaya devam edeceğim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar benim sevgili izleyicilerim.